Alias, drop the bass.
Merhaba arkadaşlar, ben Lütfü, bugün yeni bir duyuruyla karşınızdayım.
Aynen.
Minecraft Survival serverımız açıldı arkadaşlar. Server IP'si şu an ekranda yazıyor. Server 1.17.2 ve 1.7.4'te çalışıyor ya, onları destekliyor. Ve yanımda şu an Aykut'la Görkem var. Merhaba deyin.
Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olun unutmayın.
Merhaba.
<laughs>
Ben de Zombi Lord, benimkine de abone olun.
Neyse claim atmak için arkadaşlar buradan Warp Survival'dan gelip bir tane gördüğünüz gibi altın balta, altın kürek alacaksınız. Ve claim atma videosunda aşağıdaki linkten gidebilirsiniz ya da ekranda yazan linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum ve buradan Nitrado'ya öncelikle tabii ki kapatmadan önce değişik bir şey. Şu an saçmalıyorum biliyorum ama neyse. Nitrado'ya teşekkür ederim bize server sağladıkları için. Ayrıca şu anki server 100 kişilik. Bir hafta içinde de ikinci server açılacak. O da mini game server olacak. O da 100 kişilik olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve şu an sadece beta'da. Niye ben hoşçakalın dedikten sonra devam ediyorum konuşmaya? Allah beni kahretsin ya.